Ben okullarımızın açılmasında emeği geçen başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere öğretmenlerimizi, velilerimizi kutluyorum. Sevgili öğrencilerimize eğitim yuvalarına kavuşmuş olmalarından dolayı duyduğum memnuniyeti belirtiyorum. En içten başarı dileklerimle sevgili öğrencilerimizi, çocuklarımızın en güzel şekilde eğitim almalarını diliyor. Hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyen merhum vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'un ruhuna ve asrın felaketi olarak nitelendirilen 7.7 şiddetindeki depremde vefat eden bütün kardeşlerimizin ruhuna, bayrak ve vatan uğrunda toprağa düşen bütün şehit ve şühadalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi.
Değerli öğretmenlerim, eğitimi biliyorsunuz, siz çok daha bunun farkındasınız. Asla erteleyemeyiz, ertelemememiz gerekir. Yaşadığımız bu sıkıntılar nedeniyle çocuklarımızın geride kaldığı derslerin de tamamlanması anlamında gayret göstereceğinize, İnşallah bu acının silinmesinde de okullarımızın açılmasının, eğitime başlanmasının çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Böyle dönemler, zor dönemler, çetin dönemler, gerçek anlamda vatan sevgisi de, millet sevgisi de, insanlık da bu dönemlerde gerçekten üstün gayret, samimi bir çalışmayı gerektirir. Bunu yapacağınıza yürekten inanıyorum. Biz sizin yanınızdayız, yanınızda olacağız. Özellikle değerli öğretmen arkadaşlarımdan şunu rica ediyorum. Sınava girecek öğrencilerimizle özel ilgilenirlerse bu açığın mutlaka bunun depremin çocuklarımızın eğitimde olumsuz anlamda etkisi olacaktır ama bu etkiyi en aza indirmek için mücadele vermeliyiz. Sizlerin bunu başaracağına inanıyorum.
Milli eğitimimizi başta müdür bey olmak üzere arkadaşları, öğretmenlerimizin gerçekten başarısını, gayretini biliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir kez daha vefat etmiş bütün öğretmen arkadaşlarıma ve depremde kaybettiğimiz bütün insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanlarını cennet etsin. Ben onların gerçekten şehit olduğuna inanıyorum. İnşallah hepsinin mekanı da cennet. Tekrardan eğitim öğretimimiz hayırlı uğurlu olsun.